Nazlı bahar qucağında səhərlər, sərin sərin əsən yerlər gözəldir. Dik dağlardan coşqun coşqun tökülən şəlalələr, axan sellər gözəldir. Tamaşadır başdan başa bu vətən, atlas meşə, yaşıl yamaç, göy çəmən, düzlərdəki lalə, nərgiz, yasəmən, bağlardakı qızıl güllər gözəldir. Düzlərdəki lalə, nərgiz, yasəmən, bağlardakı.
Evet, şu an Acıman'dayız.
Evet.
Buranın muhtarı karşımızda. Muhtarım merhabalar.
Merhaba efendim.
Sizi bir tanıyalım. Ondan sonra bu Acıman'ın bir hikayesini alalım sizden.
Dölekli muhtarı Şaban Dede.
Evet.
Acıman'ın meşhur acı suyu.
Evet.
27 derde deva. Mide bağırsak dostusu. Mide bağırsak.
Evet.
74 yılında açıldı bu su. 74 yılında insan taş, böbrek taşları en fazla bundan belirti verdi. Mide, bağırsak, cilt bozuklukları.
Yayla çayıdır.
Sadece bunun yorgunluk yapar.
Lan hepsini mi aldın çayın? Ha, bu adam ben sana orada demedim mi?
İçtiğin zaman sadece bir yorgunluk yapar.
Ulan arkadaş 10 bağını bana ver ya.
Fazla gezmemek lazım.
Evet. Bu ilk defa nasıl keşfedildi ya?
Bizim gençlik yıllarımız diyelim. Buraya bir ihtiyar adam geliyordu.
Evet.
Adam nereliydi bilmiyorum. Suya inip çıkamıyordu. Bizim burada da bir akraba ameliyat olacağım diyordu taştan. O zaman da ameliyatı bilen yok.
Şey kardeşim niye de?
Herkes feryat ediyor. Bu kesecekler ölür bilmem falan. Bu adam böbrekler taş varmış, ameliyata gitti. Doktora demiş ben bir eve gideyim geleyim ondan sonra ameliyat et. O adam da o yaşlı adam da yine gelik evine misafir olup. Oğlum sen ne ameliyata gidiyorsun, sen bu sudan iç, bir şeyin kalmaz denik. Adam bir hafta bu sudan içer. Artık doktorun verdiği gün gelir, varır doktor ameliyat yapacak. Bir daha tahlilleri yapalım, sonuca bakalım der. Adam da taşı bulamaz. Bir film daha çeker, yine bulamaz.
Allah Allah.
Diyor oğlum da kurtulmuşsun sen der gelir. Ondan sonra patladı bu su 74 yılında. Evet, evet 74'ten beri.
1974'ten beri. Evet.
Bu Acıman bölgesinin daha önce bir yerleşim yeri olduğuna dair iz veya duyum var mı?
Buradan var tabi, var tabi. Bizim ecdat anlatırdı. Yaşlı bizim çocukluğumuzda.
Ali kardeş çayın iyisini almışsın.
Buralarda yerleşim olmuş.
Dün kalmaz diye 3 boğun aldım, hakkını helal et.
Tarih boyunca kar yağmadığı zamanlar, Nuh'tan önceleri.
Zaten sana götüreceğini söyledim.
Evet.
O zaman kar yağmazmış.
Ben dedim ondan izin alırım dedim.
Burada yerleşim varmış. Artık İncil'de mi geçiyordu? Kitabın birinde geçiyormuş.
Yok.
Beyaz beyaz bir şey yağacak.
10, 20, 20.
Burayı terk edelim demişler.
Hmm.
O kar yağmaya durmuş buraya. Burayı terk etmiş.
Bu yukarıda mezarlar varmış. Mezarlara dair bir bilginiz var mı?
O bilgim mezarlara dair o da duyumum. Bu Softalar mezarlığı derler bu o mezarlığa.
Evet.
Bunlar bu Çamardı tarafında bir yerde talebeler okurmuş.
Hı hı.
Artık o talebelerin orayı dağıtmışlar. O talebelerin de çantalarında ceviz varmış.
Evet.
Bunlar kaçarken bu tarafta bir ceviz ormanı var. O da kayanın, toprak da yok cevizin olduğu yerde.
Evet.
O ceviz oraya dökülmüş, o cevizlik oradan bitmiş. Buraya gelene kadar, buraya gelişin 3-5 tane arkadaşı burada yakalamışlar. Buraya da ölmüş, mezarları oraya koymuşlar.
Hmm.
Sofular derler ona. Softalar diyorlar şimdi, sofu. Yani bunlar Kur'an talebeleri
Evet.
okurken oradan kaçmışlar yani şey yapacaklar diye. Onun için bir değil, 3 tane orada mezar.
Bir tane mezarlık var değil mi muhtarım?
Belki daha fazla da ama kaybolmuş.
Evet.
Şimdi oraya tel çekici oluyorlar şu anda. Biraz fazla görüyor onlar. Bizim bildiğimiz 3 tane, 4 tane bir mezar belli yani şu anda.
Evet.
Buranın ilgisi, derdi olanın ilgisi bitmez.
Evet.
Maddi konulardan dolayı biraz mesafe uzun olduğu için yerleşimlere
Şu benim hediye şu ikisi.
Yakıt pahalı haliyle.
ondan dolayı bir kısıtlama var. Yoksa derdi olan burada İstanbul'dan, Denizli'den, Konya'dan, ya Türkiye'nin gelmedik yeri yok da buralara su gönderdiğimiz oldu bizim.
Lan o da neyse ha zırtsız çay.
Adam gelemiyor, imkan yok.
Hmm.
35 boğum.
Suyu gönderiyor. Bu su içtik diye su bidonu aldığın zaman, hava almadığı zaman durduk dura kuvvetleşiyor.
350.
Hmm.
Bir ay içildiğini, bir ay, iki ay içenler oluyor.
Evet.
Götürüp içiyor adam.
Evet, muhtarım var mı başka söyleyeceğiniz bir şey?
Sana ben dedim mi o çay sahip?
Vallahi başka söyleyeceğim burada işte derdi olan ahrazın da konuştuğunu bilirim burada.
Herkesin gelmesini.
Allah Allah.
Mevla dert vermiş, dermanını da vermiş.
Evet.
Arayan bulabilirsen. Burada da kağıt üzerinde de 74 yılının raporu
Çamardı'nın değil. Yayanın oraya. Ora ufak.
Hmm.
27 derde deva.
Büyük.
Evet. Bir üniversite araştırması oldu mu bu suyla alakalı?
Buranın bir boğumu, oranın iki boğumu.
Olmaz olur mu tabii, olmaz olur mu?
Hangi üniversiteler yaptı?
Onları bilemem. Gelip Adam suyunu paketler, şişeler götürüyor.
Evet. Birçok üniversite geldi yani, farklı üniversite.
Gelip gidenler oldu. Kurumlar geldi. Bazı kurumlar maden sektörü istemedi tabii burayı.
Hmm.
Kendilerini çalıştırmak için. İnsan sağlığına zararlı dediler bilmem falan. Ama bu 74 yılının raporu benim için her şeyden önemli.
Feleğin cemberinden çok geçti.
Her şeyini de gördüm. Demiri de eritir.
Dayı nereden?
İnsan sağlığına da faydalı. Hiçbir kişi de bu sudan ölmedi.
Evet. Muhtarım çok teşekkürler. Sağ olun.
Oldu efendim, iyi günler.
Şəlalələr, axan sellər gözəldir. Tamaşadır başdan başa bu vətən. Atlas meşə, yaşıl yamaç, göy çəmən. Düzlərdəki lalə, nərgiz, yasəmən. Bağlardakı qızıl güllər gözəldir. Düzlərdəki lalə, nərgiz, yasəmən. Bağlardakı qızıl güllər gözəldir. Sevincindən sular kimi çağlayan, gülə gülə dəstəylə gül bağlayan, hər birinə.